Herkese tekrardan selamlar. Bugün bir başka DAX'ımıza da giriş yapıyorlar. Bugünkü DAX'ımız şu şekilde: benim artık veri tablolarım bulunmaktadır. Başka bir veri tablosundaki veriyi diğer tabloya getirmenin yöntemi nereden geçer? Aslında tamamen bir düşeyara yapıyor olacağız. Örnek vermek gerekirse şu şekilde benim data tablom bulunmakta. Gördüğünüz gibi burada bilgilerim var. Peki ben aynı şekilde product tablomda da şurada gördüğünüz gibi bilgilerim bulunmaktadır. Ben product tablosundaki bir veriyi data tarafına nasıl getiririm dersiniz. Şu şekilde. Şimdi ben buradan safety stock level bilgisini getirmek istiyorum. Data tablosunu açıyorum. Yeni sütun dedim. Dedim ki bunun adı safety olsun. Eşittir. Formülüm related. Related formülünü açınca benden sadece bir kolon adı söyler. Zaten related açınca şöyle diyeyim size, önerdiği kolonlar şu şekilde olacaktır. Sizin ilk daha modelinizi kurarken kurmuş olduğunuz ilişkiler, yani hangi tabloların arasında ilişki varsa direkt bunu getirecektir. Yani data tablosuyla ilişkisi olan tüm tablolar buraya gelmiş olacaktır. Ben şimdi neyi getiriyorum buradan? Safety stock level bilgisini. Enter dediğimde gördüğünüz gibi tık diye artık bu ürünlerin safety stock bilgileri gelmiş olacak. Peki ben related formülünü DAX'ın içerisinde nasıl kullanırım diye soracak olursanız. Çünkü ben gidip safety bilgisini bu tabloya getirdiğimde artık veri boyutum bir tık daha artmış olacaktır. Ben halbuki bunu istemem. Bu yüzden geliyorum, buradaki alanımı siliyorum. Ben şunu hesaplamak istiyorum. Gelin şöyle bir grafiklerimin üstüne tekrardan gelin, bir tablo açtım. Tablomda şuraya ürün isimlerini getirelim. Ben şunu hesaplamak istiyorum. Safety stock maliyetimi. Hani safety stock level'im var. Bir de benim stoklarımda bunu çarpmam lazım. Gelin o zaman bir tane DAX yapalım. DAX'larımı açıyorum. Yeni ölçü. Diyorum ki stok maliyetim eşittir. SUMX ile giriyorum. Çünkü satır bazlı bir işlem yapacağım. Nerede yapıyorum? Data tablosunda yapıyorum. Virgül. Ben ilk olarak neyi getirmem lazım? Stoklarımı getirmem lazım. Stoklarımla neyi çarpacağım? Artık safety stock level. Safety yazdığımda gördüğünüz gibi bir şey ifade etmeyecektir. Çünkü ben işlemlerimi nerede yapıyorum? Data tablomda yapıyorum. Data tablosunda safety diye bir kolon yok. Peki nasıl getiriyoruz? Az önce related formülünü öğrenmiş olduk. Geliyorum buraya, related yazıyorum. Diyorum ki sen git bunu safety'siyle çarp dediğimde artık formülümü tamamlamış oldum. Geliyorum stok maliyetimi artık şu şekilde ürünlerimin üstüne arttığımda gördüğünüz gibi ürünlerimin stok maliyetleri şu şekilde. DAX'ımızı daha görünür okuyalım. Şu şekilde de arada nokta ayrıcını da koyduk mu artık gördüğünüz gibi toplam 32 milyonluk bir benim safety stock maliyetim varmış. Sizler de related formülünü bir başka tablodan bir başka tabloya veri getirmek için aynı zamanda DAX'ınızın içerisinde de bu şekilde kullanabilme imkanınız vardır.